Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kolay gelsin gençler.
Kimseye vermiyor.
Osman, bize iki Adana at abisi. Vallahi çok acıktık ha.
Ah. Osman kardeşim, önden bir çaylasana bizi.
Aynen kardeşim.
Hemen getiriyorum Mert abi. Çay da yeni demlemiştim. Veysel Usta, iki Adana geldi.
Geldi yine dükkan kurtları bak hele ya. İşe Aleykümselam, hoş
Selamünaleyküm. Kolay gelsin Veysel.
Aleykümselam.
geldiniz.
Veysel'im bak görüyorsun. Bereketimizle geldik kardeşim. Ayağımızı attık müşteriye ayağı.
Az para bırakın da biraz daha bereketlenek bilin mi?
<laughs> Oğlum ödemiyor muyuz sanki ya? Yazdırıp toplu ödüyoruz ne var ya?
Ne? Yazdırıyor mu? Ne yazdırıyorsun ya? Oğlum ben bakar mıyım lan? Ocak başıyım oğlum ben. Saatlerce zırhta kıyma çekiyorum lan ben. Oğlum şişe yapıyorum lan. Bak hele bak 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 ellere bak durmuyor. IQ.
IQ. Oğlum bu da var ya ne doyumsuz herif ha. Devamlı müşterim var diye sevineceğine vır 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 bir torba laf yapıyor bize ya. Eyvallah kardeşim.
Bak bak bak. Eda gel kız buraya. Bak hele arıyorum arıyorum açmıyorsun. İçerisi kalabalık malama doldum. Geç yardım edeyim.
Abi yapma gözünü seveyim. Leş gibi duman var. Saçlarım kokacak ya.
Kız cırba. Kuaför parası istemeyi biliyorsun. IQ.
Hı, IQ. Ama kokuyor. Ha şey, ben biraz yardım edeyim bari bir iki saat abi sana burada. Osman dur, ben götürürüm.
Eda, sen zahmet etmesen mi?
Osman ben götürürüm. Civanmert, hoş geldin.
Eda'cığım hoş bulduk.
Şş. Bana hoş geldin yok mu?
Sen de hoş geldin Güven abi. Ben ayran getireyim.
Ha, geç bile kaldın. He anacığım söyle.
Ah Civan'ım, Mert'im, anasının yakışıklısı. Nasılsın, iyi misin kuzum?
İyi anacığım iyi. Ne olsun? Güvenle Veysel'e geldik. Ne oldu?
Aa, illa bir şey mi olması lazım o? Yani özledim, arıyorum.
Ya ara anacığım. Ara da bu görüntüleri aramaktan ne zaman vazgeçeceksin sen?
Oğlum, bak ben de Emel teyzenlerdeyim. Onlar da sana selam vermek istiyor.
İyi Emel ablacığım sağ ol. Biz de yemekteyiz de şimdi.
Bak kim var burada? Güran abinin Yeğeni Seçil Almanya'dan geldi. Ay siz tanışmadınız değil mi?
Yok yok yok. Yani Emel ablacığım daha yeni geldiyse nerede tanışacağız zaten?
Ya ben sizi tanıştırırım oğlum, sen merak etme. Tanıştırırım ben sizi.
Anne bizim yemekler geldi be. Heh, kapatıyorum şimdi, ben seni arayacağım. Tamam hadi hadi. Hadi görüşürüz.
E Civan'ım keşke tanışsan ya. Var ya sen çok soğuk bir adamsın. Ya ne olur kızın elinden tutsan, parka götürsen. Fena mı olur lan?
Ha, çok komiksin benim kardeşim sen. Hep böyle ol.
Eyvallah kardeşim.